Doktor maaşı nereden baksan en fazla 2000 küsur. Bunların ev kirası 2000. Nereden gelecek bu değirmenin suyu?
Hanımı çalışıyor, ablası çalışıyor ama demek yetmiyor ki Şehmuz. Çocuk inmiş sokağa, mendil açmış, çalgı çalıyor demek ki vah.
Ya yazık bu adamlar 10 sene okuyor, günah ya. Vallahi ben gittim dedim ki nezle oldum. Burnum akıyor dedim. Ya işte C vitamini al, çorba iç dedi. Bıraktım 100 lirayı çıktım ben tamam.
Orçun da ishal oldum ben ne yapayım demiş. Geçen de ben de olduydum diyerekten ilaç yazmış doktor bey.
Aferin. Almasa da ne demek? Vizite parası falan fiştan diyerek zorla verin. Oo, gel bakalım damat, yakışıklı damat.
Ha. Vallahi tantuniyi fazla kaçırıp eğer hazımsızlık olduysa soda içerseniz iyi gelebilir yani.
Soda. Ha soda. Tabii. Her rahatsızlıkta muhakkak bir hekime görünmek lazım yani. Ben bunu düşünüyorum. Çok sağ olun doktor bey.
Aa, hayır. Paraya gerek yok efendim lütfen.
Aa, biz belli kimseler olarak böyle şeylerin altında kalmayız. Komşu da olsa doktor vizitesi neyse takdim ederiz. Tık.
Eyvah, iyi vallahi madem o zaman ben hevesinizi kaçırmayayım.
Doktor bey, <clears throat> şimdi size ben bir şey daha soracağım. Andropoza girdiğinizi nereden anlarsınız?
Ha, daha çok erken, bende bir sıkıntı yok.
Hayır, Selahattin için sordum ben.
Ha, o. Bence andropozda doğmuş zaten kendisi.
<laughs> Şimdi <laughs> şöyle bir kan testi yaptırma gereksinimi varmış da. Siz de bir hekim olarak başka bir şey için gibisinden bir hastaneye falan yollasanız ha? Ensesinde bir yumru var böyle yağ bezesi tarzında. Şimdi onu göstermeye gelecek size. Siz aa bu ciddi bir şey muhakkak bir kan testi yaptırmanız lazım falan deyiverseniz.
Ha. Olur, bence bir sakıncası yok. Orçun falan nasıl oldu?
İyi, çok şey, çok şükür vallahi Rıza da iyi, çok şifa buldu. Ay çok sağ olun vallahi.
Hadi ya.
Canım canım benim bir tanem, benim bir tanem.
Lan, lan.
Fıstık. Hadi bakayım. Hadi otur sen. Oldu.
Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne oluyor ya? Sabahtan beri şap şup elleyip taciz edip duruyor. Ben seviyorum diye demin mutfağa girdi, un helvası yaptı. Bir yalakalıklar, bir şey. Ne dönüyorsa.
Belki mutfakta aşçı, sokakta hanımefendi, yatakta vesaire formülünü falan kanıtlamaya çalışıyordur be abi.
Yahu Gülistan mutfakta hanımefendi, sokakta aşçı. Yatakta zaten soğuk nevale. Neyi kanırtıyorsa. Neyse. <clears throat> Şimdi benim şuramda, ensemde bir şey var. Böyle bir yumru var. Bir bak bak.
Bak.
Ha bu mu abi?
Aa, senelerdir var ya. Gömlek giyerken problem oluyor biliyor musun? <laughs> Şimdi yaka ayrı beden, gövde ayrı beden almak zorunda kalıyoruz.
Oo. Oo abi.
Ne?
Abi senin hemen yarın sabah kan testi yaptırman lazım.
Ne testi ya? Ciddi bir şey mi?
Evet abi ciddi bir şey. Ama Allah'tan ümit kesilmez. Sen yarın hemen kan testini yaptır da.
Ne diyorsun ya? Ne testi yapılacak ki?
Ben bir şey diyemem abi. Ben pratisyen hekimim ama Gülistan Hanım konuyu biliyor. O zaten başka bir hekimle de görüşmüş. İyisin ya, iyisin.
Hasta mıyım ben ya? Ha? Bora. Hadi oğlum abine söyle be oğlum. Evde de gözümün içine bakıyorlar.
Abi ne güzel işte. Tadını çıkar bugünlerin. Sen kan testini yaptır da.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.